Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Almanya'da kaldığım yurt hakkında bilgi vereceğim. Almanya'da odama neler aldım adlı videomda yurdumun içerisindeki odamı sizlere gösterdim detaylı bir şekilde. Neler aldığımı, ne kadar tuttuğunu vesaire söyledim. Eğer izlemediysen o videoyu da önerebilirim. Şuraya tıklayarak ulaşabilirsin. Bu videoda bahsedeceğim şey genel anlamda yurdum nasıl bir yurt, neler yapıyorum, neler yapabiliyorum, ne kadar imkan var vesaire bu konulardan bahsedeceğim. Öncelikle ben başvuru süreci hakkında biraz konuşmak istiyorum. Ben Şubat ayında başvurmuştum bu yurda ve kabulümü Ağustos gibi aldım. Yani bu kadar uzun bir süre boyunca bekledim aslında. Şu anda da çok daha fazla bir yığılma olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü çok fazla insan gelmek istiyor Almanya'ya ve burada okumak istiyor. Bu yüzden eğer yurda başvurmayı düşünüyorsanız, özellikle bu devlet yurduysa mutlaka bence en az 6 ay öncesinden başvurun. Bir sene olursa çok daha iyi olur diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü çok zor çıkıyor yurtlar artık. Eskisi gibi değil. Çok fazla yığılma var. Evet, yurdumun en ilgi çekici özelliklerinden birisi de manzarası aslında. Her gün sabah arkamda gördüğünüz camı açtığımda beni güzel bir manzara karşılıyor. Ve ormanın içinde oluşu sayesinde aslında çok fazla oksijen alabiliyorum. Odamı havalandırdığım zaman içerisi komple oksijen doluyor. Bu beni çok mutlu ediyor çünkü burada çok az araba var. Bu sayede insan çok ferah bir şekilde nefes alabiliyor. Ayrıca sabahları yaptığım ilk iş genellikle kahvemi hazırlayıp dışarı çıkıp bir tur kahve içmek. O kahveyi içerken de kendimi deşarj etmek. Ondan sonra ders çalışmaya başlamak ya da okula gideceksem okula gitmek. Diğer bir özellik ise yurdumun içerisinde farklı farklı departmanların bulunması. Peki ne bu departmanlar? Mesela Sauna AG, Sport AG, Netzwerk AG gibi departmanlar var. Peki bunlar ne demek? Mesela sauna sauna bildiğimiz, Sport AG dediğimiz aslında spor departmanı ve bunun yanı sıra Netzwerk dediğimiz aslında iletişim, ağ, internetle ilgilenen, onun dışında imza işleri vesaire varsa onlarla ilgilenen departman vesaire. Bunun gibi daha birçok departman var yurdumda. Ve ben de bu departmanlardan birisinin başına geçtim. Sport AG, yani spor departmanının başına geçtim. Artık oranın sorumlusu benim. Bana belirli bir bütçe verecek. Bu bütçe çok fazla da olabiliyor, çok daha düşük de olabiliyor. Mesela bazen 5000 euro verebiliyorlar, bazen 800 euro verebiliyorlar. Bu bütçeyi de siz değerlendiriyorsunuz. Sömestr başına da çok cüzi bir rakam olmak karşılığıyla size para veriyorlar. Ancak bunu yapmanızın en büyük avantajı ise şu ki, mesela normalde burada en fazla 3,5 sene kalabiliyorsunuz yurt içerisinde. Ancak eğer orada, yani o departmanlardan birisinde görev alırsanız bir sene daha uzatabiliyorsunuz ve bunu yapan çok fazla insan var. Peki benim oraya girmemdeki sebep neydi? Aslında benim oraya girmemdeki en büyük sebep daha fazla insanlarla kaynaşmak, daha fazla insan tanımak, ve toplantılara girerek orada tecrübeler edinmek, konular üzerine tartışmak vesaire. Bu tarz deneyimlerin bana çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum. Bu yüzden ben de görev almak istedim. Sizlere kısaca tenis odasını göstermek istiyorum. Tenis odası gördüğünüz gibi bu şekilde görünüyor. İçerisinde şu gördüğünüz köşede fitness odası var. Yani küçük bir fitness ekipmanlarının bulunduğu bir alan var. Tabii bu alan çok büyük dezavantaja sahip şu an. Ben henüz el atmadım. Ben başka birisinden devraldım. Yerler vesaire çok pis. Ondan sonra aletler çok eski ve benzeri sorunlar var. Yani uzun bir süreden beri bakım yapılmamış aletleri vesaire. Ben de umarım zaman içerisinde burayı çok daha güzel bir hale getireceğim. O zaman sizlerle de paylaşacağım. Bunun yanı sıra bu katta hemen diğer bir kapıda bulunan öğrenme odası var. Buraya girdiğinizde sizi kitaplar karşılıyor ve büyük bir masa var böyle gördüğünüz gibi. Ayrıca telefonunuzu, tabletinizi ya da laptopunuzu şarj edebileceğiniz fişler de bulunmakta. Ben burayı aslında çok sık kullanıyorum çünkü buraya girdiğiniz zaman her şeyle iletişiminizi kesiyormuşsunuz gibi oluyor. Çünkü biraz daha böyle yerin altında basık bir yerde ve cam yok. Hiçbir şey dikkatinizi dağıtmıyor. Ayrıca çok fazla insan da geliyor. Orada da tanışıp kendinize study buddy, yani çalışma arkadaşı edinebiliyorsunuz. Şimdi size çamaşır odalarını göstermek istiyorum. Çamaşırhaneyi. Çamaşırhanede nasıl çamaşır yıkanacağına da biraz değinmek istiyorum. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi çamaşır makineleri bu şekilde görünüyor. Kurutma makineleri de var. Deterjanı yerleştirdikten sonra çamaşır makinesini çalıştırmak üzere kartıma yüklediğim para sayesinde ödemeyi gerçekleştiriyorum. Her yıkama başına 1,5 euro ödüyorsunuz. Ve ayrıca kurutma makineleri de var hemen sağ tarafımda. Onları çalıştırmak için ise 1 euro ödemeniz gerekiyor kurutma başına. Bu şekilde de çamaşır yıkayabiliyorsunuz. Blue Card'a biraz değinmek istiyorum. Blue Card'ın ne olduğuna. Blue Card aynı mesela Türk Alman Üniversitesi olsun ya da A Üniversitesi olsun Türkiye'de bulunan. Onların verdiği kart gibi düşünebilirsiniz. Öğrenci kartı gibi. Ancak bunun üzerinde kişisel bilgilerinizden ziyade Matrikelnummer, yani öğrenci numarası yazıyor. Ve buna para yükleyip yemekhanede yemek yiyebiliyorsunuz. Onun dışında okula bağlı, daha doğrusu Studierenden belki öğrenci işlerine bağlı yurtlarda, benimkisi öyle bir yurt, devlet yurdu olduğu için kendi Blue kartınızla ödemeleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Özellikle çamaşırhanede çamaşırlarınızı yıkayacağınız zaman. Burada da snack otomatları var. Yani abur cubur otomatları diye çevirebiliriz. Bira alabiliyorsunuz içki içmek isterseniz ya da onun dışında bayağı çeşitli çeşitli çikolatalar, abur cuburlar, cipsler vesaire bulunuyor. Peki burada nasıl alışveriş yapabiliyorsunuz? Şöyle bir tane NFC tanımlı yurda özel bir kart var. Kart değil de çip gibi bir şey diyebiliriz aslında buna. O çiple öncesinde para yüklüyorsunuz internet üzerinden. Sonra o çiple alışveriş yapabiliyorsunuz bu otomatlardan da. Mesela pazar günleri Almanya'da her yer neredeyse bildiğiniz gibi tatil. Bu durumda hani aç kalırsam ne yaparım diye düşündüğünüz zaman bu otomatlar çok iş görüyor diyebilirim. Bizzat tecrübe konuşuyor burada. Evet, yurdumda bar da var. Bar ancak şu anda kapalı. Bunun sebebi aslında şöyleymiş. İki tane farklı Alman bana söyledi bunu. Birincisi işte korona zamanında kapanmış normal olarak. Daha öncesinde açıkmış bar ve aktif bir şekilde çalışmalar yürütülüyormuş. Korona geldikten sonra kapatılmış doğal olarak maske olaylarından dolayı vesaire. Ondan sonra ise korona bitti diyemeyiz tabii ki de. Korona hala devam ediyor ama bu kısıtlamalar kaldırıldıktan sonra bile hala kapalı olmaya devam etmiş. Geçenlerde burada yaklaşık 2 ay önce birisine sormuştum. Neden burası hala kapalı diye. O da şöyle bir şey demişti. Bilmiyorum ne kadar doğru. İşte Almanya'da bir işletmede eğer yangın çıkış yeri yoksa, yani ikinci bir kapı yoksa o işletme bir tane yasaya göre kapatılıyor. Yerin altında olan işletmelerde vesaire öyle bir şey demişti. Ancak bunun üzerine gidip araştırmadım, dediğim gibi bu bilginin doğruluğundan emin değilim. Ve geçenlerde işte Sport AG'nin başında olarak, yani spor departmanının başında olarak bir toplantıya katıldım. Orada işte farklı farklı departmanlar vardı. O departmanlardan birisi de bir ay sonra açacaklarını söylemişlerdi barı. O yüzden size gösteremiyorum şu an nasıl bir yer olduğunu. Ancak Kohlenhof, yani benim yurdumun adını yazıp yanına bar yazsanız %100 çeşit çeşit resimler çıkacaktır. Posta kutusuyla devam etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi posta kutuları hemen benim kapımın önünde. Burada benim adım da var. Buraya biliyorsunuz ki Almanya'da posta kutusu çok önemli. Çünkü her işi neredeyse posta kutusuyla hallediyorsunuz ya da mektupla halledebiliyorsunuz ya da bir yere gidip orada halledebiliyorsunuz. E-Devlet sistemi gibi bir sistem ne yazık ki yok. Yeni yeni yapılmaya başlıyor diyebiliriz. Ancak şu anlık her şey çok yavaş, özellikle Türkiye'ye göre diyebilirim. Bu da bence en büyük dezavantajlardan birisi. Çünkü sürekli posta kutunuzu kontrol etmeniz gerekiyor. Her geldiğimde ben eve mutlaka posta kutumu kontrol ediyorum. Eğer boşsa sıkıntı yoktur deyip Daha böyle motiveli bir şekilde eve giriyorum. Mutfakla devam etmek istiyorum. Mutfak gördüğünüz gibi bu şekildeydi 2 ay önce yaklaşık. Ne yazık ki benim yurdumda yurt arkadaşlarım, yani biz burada bir katta 6 kişi kalıyoruz. Ancak özellikle temizlik açısından ben çok problem yaşıyorum onlarla. Çünkü mutfakta mesela birçok şey masanın üstünde bırakıyorlar vesaire. Ondan sonra çoğu zaman temiz bırakmıyorlar. Bu konuda çok büyük problemler yaşadığım zamanlar da oldu. Neyse ki atlattım. Şu an çok daha iyi. Özellikle 3,5 yıldan beri mikrodalgayı temizlemiyorlarmış. Düşünebiliyor musunuz? Mikrodalga fırının 3,5 yıldan beri temizlenmediğini. Her yerde böyle yemek sıçramış. Çok kötü bir görüntü vardı. Onun için bir akşam gelip dayanamayıp artık maske falan taktım, <laughs> eldiven taktım. Öyle temizlemeye başladım. Yani 40 dakika sürdü o mikrodalgayı temizleyebilmem. Düşünebiliyor musunuz? Ve insan soruyor yani bazen, hani bu pisliğin içerisinde nasıl yaşayabiliyorsunuz diye. İşte bu da biraz şansa bağlı ne yazık ki. Burada da bir süre daha kalacağıma göre en azından ben de katlanıyorum mecbur olarak. Avantajlar ve dezavantajlara geçmeden önce fiyata da değinmek istiyorum. Ben bu yurda 223 euro ödüyorum aylık olarak. Bu yüzden çok büyük bir avantaj aslında 223 euro ödemek. 7 euro da internet var, 230 diyelim. Bu 223 euronun içerisinde tabii merak edenler olacaktır, bilmeyenler olacaktır. Her şey dahil. Isıtma olsun, elektrik olsun vesaire. Ben istediğim kadar su açabilirim. Kimse bana bir şey demez, suyunu kıs demez. Ya da mesela arkamdaki ısıtma da her daim yanıyor. Hiçbir türlü bir problem yok. Bu fiyata bu oda gerçekten çok hoşuma gitti. Çünkü mesela buradaki gördüğünüz gibi masa olsun ya da dolabım olsun ya da diğer yerler olsun, yerdeki parkeler olsun, hepsi renoviert, yani renove edilmiş durumda. Yepyeni görünüyor. Benim için bu gerçekten çok avantajlı bir durum. Mesela başka arkadaşlarım var, 500 veren var, 1000 euro bile verebilen var yani. Düşünebiliyor musunuz? 1000 euro aylık sadece kiraya veriyorsunuz. Geriye ne kadar para kalıyor? Ben ise 230 euro veriyorum. Geriye çok daha fazla para arttırabiliyorum. Bu yüzden büyük bir avantaj. Evet, şimdi kısaca avantaj ve dezavantajlara değinmek istiyorum. Tabii ki çok fazla avantaj ve dezavantaj var. Hepsini buraya sığdırmaya çalışacağım. Benim bu yurtta bulduğum en büyük avantajlardan birisi Hollanda sınırına çok yakın. Hatta bazen Google'a bir şey yazdığımda Hollanda siteleri bile çıkabiliyor. Ayrıca yürüyerek Hollanda'ya gidebiliyorum ve orada bazen bazı şeyler daha ucuz olduğu zaman bundan yararlanabiliyorum. İkinci bence en büyük avantajlardan birisi de hastanenin dibimde olması ve bu hastanenin çok büyük bir hastane olması, çok kaliteli bir hastane olması.
5 dakika uzaklıkta bir hastane var. Acil bir durum olduğunda, hasta olduğumda, yaralandığımda vesaire direkt buraya gidebilirim. Diğer bir avantaj dediğim gibi doğayla iç içe. Burada çok güzel nefes alabiliyorsunuz. İstanbul'da gerçekten beton yığınının arasında yaşıyordum ve bu beton yığınından sonra burası bana ilaç gibi geldi. Yani ömrümün uzadığını bile hissedebiliyorum. <laughs> Tabii umuyorum ki. Ama burada bu doğayla yüzleşmem gerçekten benim stresimi her gün alıyor. Diğer bir avantaj da tabii ki eşyaların çok yeni olması ve ısıtma. Isıtma dediğim gibi her zaman çalışıyor ve şöyle bir durum da var aslında. Bazı katlarda, hatta benim katımda bile bazı kişilerin ısıtması çalışmıyor ama benimkisi çok güzel bir şekilde çalışıyor. En sonda açık sürekli. Hatta ben bazen arkamda gördüğünüz yatakta sırtımı kalorifere dayayıp orada da ders çalışıyorum saatlerce. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Çok daha rahat oluyor ve konforlu oluyor benim için. O yüzden bunu da büyük bir avantaj olarak sayıyorum. Son bir avantaj olarak da şunu sayabilirim ki dediğim gibi farklı farklı departmanlar var. Bu departmanlar her yurtta, her WG'de ne yazık ki yok. Ama benim yurdumda var. Ben bu yüzden çok şanslı hissediyorum kendimi. Ayrıca söylemeyi unuttum. Bir de kino yani sinema odası da var bizde. Oraya gidip istediğiniz zaman sinema izleyebiliyorsunuz. 12 tane kişi oturabiliyor. Orada film ya da maç izleyebiliyor vesaire. Sadece öncesinde biraz söylemeniz gerekiyor, haber vermeniz gerekiyor. İşte ben yarın şu saatte arkadaşlarımla beraber film izleyeceğim diye. Şimdi geldik dezavantajlarına. Benim için en büyük dezavantaj aslında odamın bulunduğu konumdu. İlk başta buna hiç alışamıyordum ve çok kötü deneyimler edinmiştim. Odam direkt merdivenin önünde bulunuyor ve bu merdivenin önünde insanlar geçerken istemeden de olsa bakıyorlar içeri sürekli böyle. O yüzden bazen hani gündüz olmasına rağmen mesela şu an saat öğlen 12 ancak ben kapatıyorum perdemi. Simsiyah bir tane rulo aldım daha sonra. Çünkü ilk başta beyaz rulo almıştım ancak hemen önünde lamba da var ve lamba gece boyunca yanıyor. Bu sayede uyuyamıyordum. Daha sonrasında gittim gece bandı aldım, uyuma bandı aldım. Bu bant sayesinde uyku kalitemi çok daha arttırdım. Ondan sonra da gece olunca uyumamama rağmen rahatsız ediyordu beyaz ruloda. Neyse dedim artık siyah rulo alacağım. Siyah rulo alıp kurdum oraya. Ve kurduktan sonra şu an çok daha rahat ettim. Şöyle bir artısı da oldu bunun tabii. Oradan geçen herkesle tanıştım neredeyse. Herkes böyle içeri baktığı için ben de onlara bakıyordum. Hep ikimiz de böyle oluyorduk. <laughs> Ondan sonra tanışıyorduk, muhabbet ediyorduk. Öyle bir sürü arkadaş edindim. O da bir artısı oldu aslında. Her iki açıdan bakarsak aslında dezavantaj kısmı daha çok ağır basıyor bu konuda. Diğer bir konu ise ortak kullanım, banyo, mutfak. Mutfaktan özellikle şikayetçiyim çünkü dediğim gibi herkesin temizlik anlayışı bir değil. Bu sizin için büyük bir sıkıntı oluşturabilir. Mesela bana temiz gelmeyen şey başkalarına temiz gelebilir vesaire ya da siz de aynı şeyi yaşayabilirsiniz. Bu yüzden bence Oda seçerken, Almanya'da yurda başvururken ilk başta başvurduğunuz şey her zaman hani içerisinde banyo ve mutfak olan bir odaya başvurmanızı tavsiye ediyorum. Diğer bir dezavantaj ise şu ki okulla diğer yurtlara nazaran bir tık daha uzakta bulunuyor benim yurdum. Tabii bu uzaklık aslında benim için hiçbir şey değil ama buradaki Almanların uzaklık anlayışına göre "Aa, sen orada mı oturuyorsun, çok uzakmış" falan diyorlar. Yani bir İstanbul'a gelseler, İstanbul'da benim oturduğum yerden Türk Alman'a gitseler herhalde o zaman şaşkınlığa uğrarlar. Çünkü ben önceki üniversiteme giderken 2,5 saat yolda geçiriyordum. Dönüşte de 2-2,5 saat, yani toplam 4 ile 5 saat arası sürüyordu. Ancak burada evden çıktığımdan itibaren 25 dakikaya okulda oluyorum. Otobüste dahil vesaire. Toplam 25 dakika sürüyor. 25 dakikada dönüş. Sadece yağmurlu havalarda bazen otobüslerde gecikmeler oluyor. Otobüsler dakik gelemiyor. Ancak onun dışındaki havalarda yani %90'ında falan dakik bir şekilde gelebiliyor otobüsler. Ancak mesela bazı arkadaşlarım var, 5 dakika mesafede oturuyor, 10 dakika mesafede oturuyor. Tabii ki bu daha büyük bir avantaj olsa da yine de beni hiç etkileyen bir şey değil. 25 dakikadan ben çok çok memnunum. Türk Alman'da yaşadığım deneyimden sonra. Beni rahatsız eden dezavantajlar bunlardı. Tabii ki daha fazla dezavantajlar da vardır mutlaka. Eğer buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Mutlaka yurdum hakkındaki görüşlerini yorumlara yazmayı unutma. Herhangi bir sorun varsa ki mutlaka olacaktır, yorumlarda sormayı unutma. İlerleyen günlerde buradaki üniversite hayatımı anlatan vloglar çekip yükleyeceğim. Bu yüzden takipte kalmayı da unutma. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hoşça kal, kendine iyi bak.